Hepinize merhabalar arkadaşlar. DK Gaming'e hepiniz hoş geldiniz. Benim pizza yaptım ve hepimizin acıktığı bu videoda arkadaşlar 90. güne ulaştık. Alkış alırım bunun için. Ama üzülerek bildiriyoruz ki pizza dünyasında bugün haber yok. Zaten ne zaman haber oldu ki? Ne zaman haber oldu ya? Ne zaman ben bu haber kanalında ne zaman haber izleyeceğim artık? Yeter. Yeter artık. Pizzacıyım ben. Her şeyi kabul ediyorum. Bütün siparişleri kabul ediyorum. Bunu da kabul ettim. Bunu da kabul ettim. Hikaye bulunmuyormuş. Hikayeyi biz yazacağız şimdi, tamam mı? 2 pesto pizza, birine tüm etler, diğerinde kalan her şey. 2 kere de fırından geçiriliyor. Benim şu an mesela beynimin iki lobu da birbirinin içinden geçti bunu dinlerken. O yüzden ben ne yapacağım? Burada çok önemli. Ne diye soracağım. Aynısını farklı bir şekilde söyledi. Şimdi burada bir gariplik var. Bak hanımefendi lütfen. Aynen, şimdi baka baka yapacağım arkadaşlar. Bakın buradan seçtim. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Buradan hemen bir tarife geliyorum. Çünkü aynı zamanda et sever pizzasını yapacağım. Evet, aynı anda 4 pizza yapacağım arkadaşlar. Eğer hazırsanız şimdi arkanıza yaslanıyorsunuz ve ben pizza ustası olarak etli pizzayı bulamıyorum. Tarif defterimde <laughs> bulamıyorum. Şu anda buldum. Evet, gözümden kaçmış. Burayla da ilgileneceğiz. Burayla değil, pardon. Ya hayır, sayfa gitti ya. Neyse, böylece bütün tariflerin üzerinden geçmiş olduk. Et severde ne varmış? Ben şimdi bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben bunun fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü aklımda artık tutamıyorum. Yani çok fazla tarif var. O yüzden kitabımı kullanıyorum. Neyse, gelelim şimdi buradaki tarifimize. İkisinde de pesto sos istemiş ve çok pişmiş istemiş. Bunu unutmamam gerekiyor. Peynir sucuklar diyor. Klasik olarak başlıyoruz. Ama bir dakika. Bir dakika. Birine tüm etler, diğerine kalan her şey. Tüm etler. Yani bütün etleri ben buraya koymaya başlıyorum. Şimdi mantar et olarak <laughs> sayılıyor muydu diye kafamda hep bir soru işareti olacak ama şu an bunu geçiyorum. Böyle sorularla kafamı kurcalamayacağım. Önemli olan pizza yapmak. Çok fazla sorgulamak değil. Bu bittiğini düşünüyorum. Şimdi mantar, zeytin, soğan, dolma ve et dışındaki her şeyimi koyacağım acaba? Kalan her şey de ikinci pizza. Kalan her şey diyor. O zaman bütünden çıkan her şey kalan her şey olduğu için ben kalan ne varsa, orada olmayan ne varsa bütün malzemeleri koyuyorum. Değişik bir istek oldu bu. Bunu sevdim. Ama karidesi de unutmayacağız. <gasps> Benim bunların şey yok, asistanım yok. Karides asistanım yok. Her malzeme için ayrı bir asistan aldım ben ama bunun için yok. Fırınımızı yağlıyoruz. Yağsız fırın yağsız bir hayat gibidir arkadaşlar. Bunu not edin. Şimdi çok pişmişler gidecek. Tamam, bunun bir tanesi gidecek arkadaşlar. Ve bu kalacak. Bu pizza kalacak burada, tamam mı? Ben de gideceğim buradan şimdi et sever yapacağım.
Et severin oyunu durduruyorum şimdi. Burada taktik çok önemli arkadaşlar. Önce burada taktik yapmamız gerekiyor. <laughs> Şimdi buradan tarife geliyorum. Evet, sosumuzu koyuyoruz. Bu arada acaba siparişte 2 tane mi istemişti, bir tane mi istemişti? Onu hatırlamıyorum. Sanırım 2 tane et sever istemişti. O zaman başlayalım arkadaşlar. Et severimize başlıyoruz. Sucuk, sosis. Evet, sucuk, sosis, jambon ve pastırma. Bence her şey bu pizza için tamam. Gerçekten leziz gözüküyor. Müşteri memnuniyeti bayağı bir düştü şu anda ama benim de bu siparişi yetiştirmem lazım. Başka yapabileceğim bir şey yok. Daha malzemelerimin oluru belli yani. İkisini de %54'te tamamladık gibi arkadaşlar. Ben elimi kolumu buraya çarpmasam güzel olacak. Peki olur, tamam. Umarım anlaştık. <laughs> Ben neden bu kadar beyaz gözüküyorum onu da merak ediyorum şu an. Neyse, 2 sucuklu pizza istiyorum. Biri peynirsiz. Hemen bir siparişime bakacağım şimdi. Nerede bu sipariş? Nerede acaba? Buradaydı. <laughs> Hatırladım. Et sever 2 tane. Çok güzel hatırlıyormuşum. Neyse, sucuklu pizza istiyorum ama biri peynirsiz, hepsine de pesto koy lütfen. Tamam beyefendi. Bunun hepsini aklında tutabilirim sanırım diye düşünüyorum. Öncelikle ikisine de sucuk istediğinde hemfikiriz. Bir tanesi peynirsiz diyor. O zaman bir tanesi de peynir koyalım. Diğer ikisine de pesto istemişti ve <gasps> o zaman bir dakika, bu iptal arkadaşlar. Peynirli hemen bir tane yapacağız. Hayır ya, bak yine bu sostan koydum. Çok acele ediyorum şu an yetiştirmeye çalışmak için. Neyse, şimdi buradan benim yapacağım şey pesto sos koymak olacak. Evet, buna bir de peynir koymak olacak. Sucuklu pizza istiyor, başka da bir şey istemiyor. Yani pesto soslu yeşil böyle sucuk zaten baharatlı yani. Pesto sosu da öyle yani ne bileyim. Zozum siparişimiz şimdi teslimata çıkacak ama ben teslimata hazırım, yani hazır olduğumu düşünüyorum. Baharat kulübünde de 3 numaralı bir başarım elde ettik. Bu oyunda güncelleme geldi. Bir tane daha geldi ama gerçekten yetişmek için daha fazla ve daha hızlı bir şekilde oynamam lazım. O yüzden buna daha fazla önem göstereceğim. Diğer yarışmacılar deniz ürünü seçenekleri konusunda sınıfta kaldı. Sen ne durumdasın? Karidesli ve hamsili pizza mı? Karides ve hamsi mi? Sen gerçekten çıldırmış olmalısın. Bak yanlışlıkla gidip orada başka bir pizza yaptım şu anda. Karides ve hamsi. Uf. Hamsiler ağlıyor bir tarafta. Şu an karidesler başka bir tarafta ağlıyor. Hamsilerle karidesler birbirlerine sarılıyorlar ve fırına giderken diyorlar ki hayır yapma. Bizi böyle beraber gönderme. Neden böyle bir şey yemek istiyorsun ya? Neden, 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 neden?
Neyse. Al. Al senin olsun. Al senin olsun hepsi. Kahvaltı pizzası. Kahvaltıda yani böyle pizza yemeyen de ne bileyim. Şimdi arkadaşlar buradan 41 dolar aldık. Benim gelirlerim çok şey olmaya başladı bu oyunda. Az müşteri gelmeye başladı. İşin içine bu paket servis girince çok bozdu. Bu dükkan çok bozdu. Jambonlu ve yeşil rüya. Başka bir şey kabul edebiliyor muyum acaba? Edemiyormuşum. 3.45'e yetişmiyormuş. 8.15 bu da yetişmez şu an. Hayır. Başka gerek yok siparişe. Thank you. Normal müşterilerimle ilgilenemiyorum. Domates sosunda karides mükemmel oluyor. Pesto sosu nasıl olur? Sen bilirsin. Tamamen sen bilirsin. Karides miydi? Al. Ay, gerçekten iştahımızı açıyordu bu oyun. Ama işin içine <laughs> böyle malzemeler girince yani burada birazcık fikir ayrılığına düşebiliyoruz amca. Bay bay. Bütün şeyim kaçtı, iştahım kaçtı şu an. Ben nasıl pizza yapacağım? Ben nasıl pizza yapacağım? Biri bana bunu anlatsın lütfen. Sossuz ve peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim? Çok pişmiş olsa sevinirim. Tabii istiyorsan sana sucuk da koymayayım. Sadece hamuru ye yani. Sadece hamuru da yiyebilirsin. Sossuz, peynirsiz. Ekmek arası sucuk da yapabilirsin. Yani bunun için pizza hamuru seçmene gerek yoktu. Ve çok pişmiş istiyor. Adam herhalde ağızları böyle dişi falan metalden yapılmış. Herhalde böyle bir şeyi var. Öğütecek artık, çiğnemeyecek. Bu sipariş de çok kötü. <laughs> Neyse yani şimdi elimizin lezzeti değiyor pizzalarımıza. O konuda sıkıntı yok. Fesleğen, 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 pesto içine fesleğen. 3 pizza ekstra fesleğenli. En sevdiğim 3 tane pizza geliyor şimdi. Hızlı bir şekilde. Tabii ki de bunlara kaşar peyniri ekliyoruz. Çünkü bence bir pizzada kaşar peyniri olmazsa olmaz. Olmaz. Ekstra fesleğen diyor. Ekstrayı ben nasıl koyacağım? Koymuyor ki asistanım. Fesleğen asistanım koymuyor. Hadi git. Hadi git. Hadi. Çok pişmiş falan demiyor değil mi? Ha. Umarım her şey yanlış anlamışım. Ay hayır, umarım her şeyi doğru anlamışımdır. Nice, güzel. Batmıyoruz. Yaşasın. Batmadığımız için gerçekten çok ama çok mutluyum. İşte pizza yaptıkça nasıl mutlu oluyoruz. 112 dolar malzemelere gitmiş arkadaşlar ya. 70 dolar kar ediyoruz. Ama gerçekten isyan ediyorum ben. Bu pizza sektörü çok değişti. Bu pizza sektörü böyle değildi. Çok bozdular pizza sektörünü. Hay karides asistanı alacağım, alamıyorum. Bakın alamıyorum. Açmak için bölüm 3'ü bitir. Yani bizim şu anki oynadığımız bölüm 3. O yüzden bir oyun daha giriyorum. Güzel bir haber ver bana. <laughs> Sponsorumuzdan bir söz. Arkadaşlar reklam yedik. Aa, yemedik. Pişirmenin milyonlarca yolu var. Izgarası yapılır, haşlanır, fırına verilir, sotelenir. Kızartma karides. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Peynir, karides, sos bu kadar. O ona bir şey demiş, bu buna bir şey demiş. Sosları birbiriyle konuşturuyor malzemeleri. Söylesene ben direkt yapayım. Sana denizin diplerinden topladım ya da işte karides nerede yetişiyorsa o karidesleri sana kendi ellerimle pişireyim vereyim ya. Yeter ki anlat, demek istediğini anlat. İki karidesli. Karidesli kolay. O yüzden kolayı seçebilirim. Ananaslı dolma biberli diyor. Aslında bunu seçeceğim. Çünkü önceki sipariş 3.45 bu. 6'ya kadar bir tane daha yaparım. Neden? Çünkü beyin bedava. Beyin bedava olduğu için şimdi buraya işte seviliyoruz dükkan <laughs> olarak ama ben burada bu dükkanı işletirken sinir krizi geçirebilirim. Her an artık geçirebilirim. Bölüm 3 lütfen. Lütfen bölüm 3. Duyduğuma göre artık pesto sosum varmış. Sen herhalde Internet Explorer kullanıyorsun. Seni tebrik ediyorum. Peyniri pizzanın üstüne alabilir misin? Bilmem. Alabilir misin? Acaba alabilir misin? Neyse, müşteri memnuniyetimiz her zaman en önemli prensiplerimizden bir tanesidir. O yüzden duyduğuma göre artık pesto sosum varmış demiş. Yani sadece istediği şey pesto sos, peynir, bu kadar. Tamamen. Dükkana zaten pesto sos almasaymışım ben. Artık müşteri kazanamayacakmışım yani bu kadar. <gasps> Yalnız hemen bir sonraki müşteriden sonra sipariş yetiştirmem lazım. Yoksa sıkıntı büyük. Pesto peynir. Aynen pesto kesinlikle kanka. Pesto süper. Harika. Mükemmel bir pesto. Üstüne patlıcanla güzel olur mu acaba? 4 kere yarısından kes. 4 kere yarısından 1, 2, 3, 4. Pesto ve peynir. Üstüne patlıcan. Tamam. Sen ne dersen o. Pesto dedik. İlk defa patlıcan isteyen oldu. Bir dakika, biz 2 tane karidesli pizza yapacağız. Hemen yapıyorum. Bakın ezberledim artık. Çünkü bilmesi, tahmin etmesi çok kolay. Hemen buradan ne yapıyoruz? Karidesleri hemen yerleştirmem lazım. Hayır, bir tane fazla koydum. Hadi buna da koyayım da o da göz hakkı şey olmasın. Bir de ne istemişti? Patlıcan istemişti. O zaman patlıcan gönderdik. Geliyor. Bu dilimlenmesini falan garip bir şeyler istiyordu. Şimdi sen burada kal. Aynen dilimledi. Şu an istediği gibi dilimledi. Sen buradan ısıtıcıya gidiyorsun. Sen buraya geliyorsun. Bütün gücümle pizzalara yoğunlaşıyorum şu an. Hadi. Hadi git. Git artık pizza.
Buyurun. Rica ederim. Afiyet olsun. Rica ederim.
Patatana.
Al. 3.45 siparişiniz geldi arkadaşlar. Hop.
Oh,
Yani 70 dolardan daha fazla kar edebilir miyim? Ananaslı dolma biberli. Kabul ettim kanka. Hemen 6'ya yetiştireceğim şimdi. Bir başarım daha aldık. Güzel. Domates sosuna karides mükemmel oluyor. Pesto sosu. Bu ara moda bu demek. Herkes bunu seviyor. Çok övüyorlar benim pesto sosumu. Bir babaannemin çiftliğinden getiriyorum pestoyu. Sosu da ben yapıyorum burada. İşte o yüzden meşhur olduk. Pizzamızda pesto harika. Bu arada gerçekten pizzada ama pesto güzel gidiyor bu arada. Neyse. <gasps> Biz neli yapacaktık bir dakika, karides demiştik. Şimdi ben buna karidesleri yapacağım ve diğer siparişi de aynı anda çıkarmam gerekiyor. Çok fazla konuştuğumu düşünüyorum. O yüzden şimdi tamam. Buradan görebilirim. Ananaslı ve dolma biberli acil 2 tane en acilinden pizza alabilir miyim? Neydi? Ananaslı ve dolma biberli. Bir tanesi sadece dolma biber, bir tanesi sadece ananas olacak. Şimdi yapıştırıyoruz ve geliyor. Biberli de git artık. Git, ben 500 tane daha fırın istiyorum. Yetmiyor bu fırın bana. <laughs> Ben artık seri üretime geçmek istiyorum. Bence bu oyunda birazcık fabrika falan olması lazım. Yani hayır ya, süre yetişmedi. Hayır. Ağlamak istiyorum. Kötü puan alacağım ya. Kötü puan alacağım. Hayır. Burası fena değilmiş ama gerçekten pizza yemek için order up puanı çok düşük. İnanamıyorum. Artık sürekli kuryelere yani teslimatı iyi yapmam gerekiyor. Ay. Tuzlu denizci. Ne ki tuzlu denizci? Sıralama. Biz neredeyiz bu arada? Biz gün batımı değil miydik ya? Ben gün batımıyım. Geçeceğiz. Ben 19'muşum ben. Burada ilk ona girmem gerekiyor. Bana pesto pizza sosisli sucuklu ve bir diğer tarafında soğan ve zeytin olan, diğer tarafında mantar olan bir pizza. Şimdi bana bir pesto pizza. Tamam. Çok güzel açıkladı. Bunu kabul ediyorum. Tamam mı? Bu kabul. Şimdi aynı zamanda Zoz'un pizzasını yetiştirmem gerekiyor. Tuzlu denizcine buradan hemen tarife bakacağız şimdi. Yani benim büyük büyük tarif defterimde bu yazmıyor açıkçası ama ben şimdi bunu bulacağım. Hadi.
Kokuşmuş Osman. <laughs> Sos, peynir, hamsi ve zeytin. Sos, peynir, hamsi, zeytin. Sos, peynir, hamsi, hamsi, zeytin, zeytin. Tamam, yeter. Sen git şimdi. Şu fırının yağlanması gerekiyor. Yağlanmadığı için yağsız yağsız geliyor. Şimdi adamın, müşterinin, evet bunlar çöp. Bunları çöpe atalım. Gerçekten yazık oldu. Bunu tuzlu denizciyi buraya koyalım. Neyse ki kimse kokuşmuş Osman siparişi <laughs> vermedi. <laughs> Evet, şimdi demek istediğimi çözelim. Bana bir pesto pizza, süre geçmesin diye durduracağım şu an. Pesto pizza istemiş. Sosisli ve sucuklu, tamam mı? Pesto pizza, sosis ve sucuklu. Hah. Pesto pizza. <laughs> Yetiştiririm herhalde sosisli ve sucuklu. Olur mu? Sonra bu pişsin gitsin. Bu pişsin gitsin. Artık bu pişsin gitsin. Diğer tarafından sonra zeytin mantar. Şimdi o zaman buna hiçbir şey söylemediği için klasik bunu koyacağız. Soğan ve zeytin bir tarafına, diğer tarafına mantar. Artık bütün tuşlara basıyorum. Bir tarafında soğan ve zeytin, bir tarafında mantar. Uf. Yani böyle deneme sınavına falan girseydim bu kadar heyecanlanmazdım <laughs> sanırım. Gerçekten bu nedir ya? Bu nedir? Evet. Tamam. Al. 0.42 kuruş, yani 50 kuruş bahşiş verdi. Tırrek miyim ben? Ben oradan bakınca tırrek gibi mi gözüküyorum? Al al al. Hayır hayır hayır, tıklayamadım onlara. Zaman geçecek diye, dükkan kapanacak diye tıklayamadım. Bu oyun çok zorlaşmaya <laughs> başladı. Hayır, hayır. Zarar ettim. İlk defa zarar ettim. İnanamıyorum. Rezalet. Evet, o yüzden pizza şeyimi kapatacağım. Et lokantası açacağım. Pizzacıyı kapatıp <laughs> rezal et diye bir lokanta açacağım. Ama bu nasıl olabilir? Bu nasıl olabilir ya? Bu nasıl olabilir ya? Çok üzgünüm şu an. Ama olabilir arkadaşlar. Bazen böyle düşebiliriz. Bugün düştük. 91. günde düştük. Ama 92. günde kalkmayı çok iyi bileceğiz. O yüzden bu videoya like atarsanız daha çabuk kalkındırabiliriz diyormuşum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İyi pizza güzel pizzada gerçekten büyük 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 babaannemin pesto sosuyla çok güzel şeyler yaptık ama her şey birbirine girdi. Bu dükkanda her şey birbirine girmeye başladı. Allah sonumuzu hayır etsin. <laughs> İlk defa zarar edince ben. Ama 92. günde böyle olmayacak. Temiz yeni bir sayfa açacağım. Bütün siparişleri doğru yapacağım.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.